Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Şimdi şuradan daha tatlı duruyor her şey. Buradan biraz daha farklı. Ben bir yarım saat verirlerse ben de bir şeyler söylemek mümkün mü?
Efendim abi?
Yarım saat ben de bir şeyler söylesem.
Lütfen.
Ben Kur'an okurum herhalde. En güzel yapacağım şey olur. Şimdi ben tabii böyle bir gösteriyi hakikaten en kalbi duygularımla söylüyorum. Bildiğim bir şey değil. Herhalde Anadolu insanı olduğumuz için okuyoruz, hala okuyoruz, hala okuyoruz ama eğitimlere devam ediyoruz. O kadar kültürlü değiliz herhalde. İlk tanıdığımda da bir yıl önce zannediyorum değil mi Aziz'im? Bir yıl falan oldu Sedat Bey tanıyalım. Gelip anlattığında ne dediğini bilmiyordum. Yanında olalım. Her Kastamonu'nun yanında olmaya çalıştığımız gibi onun da kendisinin yanında olalım istedik. Beklentilerimin çok üstünde. Ben ikinci kez izliyorum Sedat Bey'i. Hakikaten canı gönülden tebrik ediyorum. Elimizden geldiği kadarıyla görüyorum ki buradaki salon dolduran hemşehrilerimiz, misafirlerimizi Kastamonu ya da değil, her nereden olursa olsun. Gelen herkese canı gönülden çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Burada kolay bir şey değil. 2 dakika bile sahneyi idare edebilmek çok zor. Özellikle sunum yapan Hüseyin Karadeniz'den falan izlediğim kadarıyla öyle bu mikrofonu falan tutmak, burada konuşmak o kadar kolay değildir. Canı gönülden en kalbi duygularımla büyük bir cüretkar, çok büyük bir başarı. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun diyorum sizlere.
Abi tekrardan çok teşekkür ederim. Engin abiye teşekkür ettik. Engin abi teşekkür listemdeki bütün isimler adına bir